Yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurunu hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisan ile derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına, birer bürhanı nur efşanız biz vücudu saniye. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zemin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Tuba-i hılkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan ağasına, bir cemal-i Zülcelal'in desti hikmetiyle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Ta semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer teyyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahi hılkat, birer nur alemleriyiz biz. Böyle yüz bin dille, yüz bin bürhan ile gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü. Hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turamız bir, Rabbimizi müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halka-i kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Haşiye, yani cennet çiçeklerine fidanlık ve mezracığı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat kudreti teşhir ettiğinden, semavat alemindeki melaikeler o mucizatı ve o harikaları temaşa ettikleri gibi ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi, güya melekler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar ve o muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi temaşa ediyorlar gibi bir zemine bir de cennete bakıyorlar. O iki aleme nezaretleri var demektir.